Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Namaz ibadetinin en önemli bölümlerinden biri secdedir. Secde aynı zamanda insan olarak Allah için yaptığımız en mübarek ibadetlerdendir. Namazın bir bölümüdür, müstakil kendi başına da bir ibadettir. Ancak secde çok ciddi bir şekilde yapıldığında ve huşu ile yapıldığında o ibadet kalitesini verir. Secdede alın, burun, eller, iki diz ve iki ayak parmakları yere temas etmiş olmalıdır. Dirsekler de kesinlikle yere yapıştırılmamalı. Dirsekler havada kalmalı. Eller secde yerinde olmalı. İki el bu vaziyette ve şekilde görüldüğü gibi anlının yani yüz çehresinin etrafında olacak şekilde üç defa Sübhane Rabbiyel E'la denerek yapılır. Bu namazın en önemli rükünlerinden yani bölümlerinden biridir ve Allah için yapılan en büyük ibadetlerdendir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.